Tabii ki olimpiyata gitmek istiyorum ve orada şampiyon olmak istiyorum. E, bunun dışında da dediğim gibi spor bırakana kadar yenilmek istemiyorum.
Hem hemşire hem de kickboks milli sporcusu, hastaları ise dünya şampiyonu hemşireye emanet. yirmi dokuz yaşındaki Duygu Turan, Hamidiye Şişli Etfal Hastanesi'ndeki hemşirelik görevine devam ederken girdiği kickboks şampiyonalarında başarıdan başarıya koşuyor. Kasım ayında Antalya'da düzenlenen Avrupa Şampiyonası'nda ülkemizi gururlandırarak Avrupa şampiyonu oldu.
Hastalarıyla ilgilenirken elleri pamuk gibi hafif, ringe çıktığında ise rakiplerine yumruğu balyoz gibi iniyor. Hemşire Duygu Turan'ın tam dokuz yıldır ringlerde bileği bükülmüyor.
Kariyerime yenilgisiz bir şekilde devam etmenin gururunu yaşıyorum. Bu benim beşinci Avrupa şampiyonluğum. E, ülkeme birçok madalya kazandırdım. Bunlar benim için çok önemli ve değerli. E, aynı zamanda da insanlara örnek olmak, onların beni izlemesi, beni örnek alması, sporda e, yani beni örnek alarak spor yapmaları benim için çok iyi bir şey.
Turan'ın hastaları ise milli sporcunun ilgisinden oldukça mutlu.
Olsun, eksik olmasın. Ben de bugün öğrendim, şaşırdım maşallah. Yetişen anne babaya helal olsun diyorum.
üç dünya beş Avrupa şampiyonluğu olan Turan'ın hedefi ise olimpiyat şampiyonluğu.
Duygu yükseldikçe herkes çocuğunu göndermeye başladı. Şu an akrabalarımda da var, Allah'a şükürler olsun. Kadınlar daha çok kendine güvenmeye başladı.
Ben Şişli Etfal yöneticilerin hepsine buradan teşekkür ediyorum tek tek. Gerek e, maç öncesi izinlerimde, yani maç dışında da antrenmanlara katılabilmem için tüm izinleri ve tüm müsamahayı gösteriyorlar.